Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu arkadaşlık bilekliğinin anlatımını yapacağım. Kapama kısmı bu şekilde. Ben daha farklı kapama e, şeklini yapacağım. Bu şekilde kapamasını isteyen arkadaşlar bana yorumlardan ulaşabilirler. Ee, kanalımı takip etmeyi, bana destek olmayı unutmayınız. Bilekliğimiz bu şekilde. Hem kolay hem eğlenceli bir bileklik yapımını anlatacağım size. Şu şekilde. Şimdi öncelikle dört adet ipe ihtiyacımız var. Ben e, beyaz, sarı, mor ve e, kırmızı renkleri kullandım. Benim elimdeki ipler amigurumi ipi. Sizler e, lif ipleriyle veya arta kalan ipliklerinizle de yapabilirsiniz. İkişer metre olacak bütün ipliklerimiz. Çünkü ikiye katlayacağız bu şekilde ipliklerimizi. Tam ortasından. Bu şekilde tam ortasını bulduktan sonra şöyle şu yuvarlak kısmı yapmak için, yani ben pelik ördüm ama bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle minik bir halka bırakacağım arkadaşlar ki şu iki ucu, şu iki öreceğimiz ucu e, oradan geçirip bağlayabilelim. Şöyle bir uç bıraktım orada. Güzelce sıkılaştıralım bütün ipliklerimizi. Evet. Bu şekilde. Şimdi bütün ipliklerimizi arkadaşlar ayıracağız. Mürdüm. Mürdümden sonra beyaz veya kırmızı, bu şekilde dört adet sağa, dört adet sola e, ipliklerimizi ayırıyoruz. Bu şekilde. Aynı şekilde bu kısma da aynı renkler gelecek şekilde ipliklerimizi ayırıyoruz. Şimdi dört adet sağa, dört adet sola ayıracağız ipliklerimizi. Şimdi ilk ipim mürdüm. Şimdi şu şekilde tekrar gösteriyorum. Şu şekilde ilk ipimle başlıyorum. Bu ipimiz ilk etapta hep sabit kalacak. Bir, iki kez düğüm attım.
Yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Tekrar ipim yine şu şekilde bakın. Kırmızının üstüne sürekli ilk baştaki ipim ile yapacağım arkadaşlar. Bir, çok yavaş göstermeye çalışıyorum ki anlayabilirsiniz. Tekrar bakın ipim üstte şu şekilde normal düğüm atıyoruz. Ama ipim hep bu tarafa bakacak şu. Bir ve iki. Şimdi bu ipim ortada bırakıyorum. bir, iki, üç, dört ipim. Şimdi tekrar bu ipimle başlıyorum. Şimdi bu ipim de sağ tarafa bakacak. Diğeri solaydı, bu da sağ. Şöyle yine düğüm atıyorum. Bu ipimi çekiyorum. Bu ipimi yukarıya doğru düğüm atmak için kullanıyorum. Bir, tekrar aynı işlemi yapıyorum. Çok yavaş anlatmaya çalışıyorum ki anlayabilirsiniz. Tekrar beyaz ipimi tutuyorum, sabitliyorum ve itiyorum yukarıya. Beyaz ipimi bu kısma aldım. Şimdiki ipim kırmızı. Şuradan şaşırsanız şu kısımdan bakarsanız ipler zaten orada belli. Tekrar mürdüm ipimi bir, iki. Şimdi bu kırmızı ipimi yan tarafa bıraktım. Şimdi sarı ipimi çalışacağım. Sarı ipimiz de yine aynı şekilde olacak. Bir ve iki. Yani ilk sırası biraz kafanızı karıştırabilir. Şimdi iki mürdüm ipim orta kısımda. Bu orta kısımda iki mürdüm ipimi şu şekilde normal düğüm atıyorum. Hiç sağı solu fark etmiyor. Bir ve iki. Şimdi sırasıyla artık iplerimi bu şekilde yürütüyorum arkadaşlar. Aynı tekniğe devam ediyorum. Şimdi beyaz ipimde sıra. Şu mürdüme gelene kadar beyazımla bağlama yapıyorum. Bir, iki.
Bir. Bakın şu ipin beyazım üstte bu sefer. İkinci düğüm atıyorum. Her ipe iki kez düğüm atıyorum arkadaşlar. Şimdi mürdüm ipime geldim. Yani orta ipime bir ve iki. Şimdi orta kısmı yaptığımıza göre yani artık beyaz ipimiz orta kısımda oldu gördüğünüz gibi. Yine aynı işlemi sağ tarafı da yapıyorum. Sağ taraftaki ipim de böyle üste gelecek şekilde sadece şu ipi oynatmanız yeterli arkadaşlar. Bir, tekrar atıyorum. Evet ve çekiyorum bu şekilde. Ve kırmızı ipimle işim bitti. Tekrardan aynı işlemi diğer ipliklere de uyguluyorum. Bir ve iki adet düğüm attım. Gördüğünüz gibi. Sarı ipimle de işim bitti. Mürdüm ipime geldi sıra. Artık bundan sonra bütün işlemleri aynı şekilde tekrarlıyorum arkadaşlar. Bir ve iki. Şimdi iki ipim ortada kalanlar beyaz. Gördüğünüz gibi modelimiz çıkmaya başladı. Onları artık sağ sol fark etmez. İki adet şu şekilde düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi ortada kalan iplerim gördüğünüz gibi beyazla başladık. Beyaz oldu. Bu şekilde ipimin orta kısmı sürekli değişecek. Şimdi kırmızı ipimde sıra. Şöyle sabitleyeyim. Bir, iki. Sarı ile işim bitti. Artık dediğim gibi sürekli aynı işlemi tekrarlayacağız.
Bu şekilde bir, iki. Her ipliğe iki kez düğüm atacağız. Unutmayın arkadaşlar. Sol kısmı sol üstte kalacak. Sağ kısmı da sağ üstten çalışacağız. Sağ üstten bu şekilde normal düğüm atıyoruz artık. Şöyle sarı ipimi tutuyorum. Bakın dikkat edin. Kırmızıyı çekiyorum yukarıya doğru. Şu şekilde. Sarı bir kez daha düğüm atacağım. Yani tek düğüm atmayın. Unutmayın. Çift düğümler olacak. Şimdi mürdüm. Bir, iki, mürdümle de bitti işim. Bir. Artık her şey daha kolay olacak. Şimdi ortada kalan ipliklerimi sağ sol fark etmez. Bu şekilde düğümcük atıyorum. Bir. Yani yapmamız gereken sadece tek şey bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle modelim ortaya çıktı. Tekrardan gösteriyorum. Biraz yakınlaştırdım kameramı. Gördüğünüz gibi bu üstte kalıyor. Normal düğüm atıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, bir, iki. Artık her şey daha rahat, daha kolay ilerleyecek. Evet. Şu an sarı ipim ortada kaldı. Sağ kısma gelince de sağı üstten alıyorum. Sağa bakacak ipim sağ. Bir, iki. Yani eliniz hızlanacak benim gibi. İki, bir ve iki. Orta ipe geldiğim zaman aynı şekilde Hepsi bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Yapmamız gereken sadece arkadaşlar bu. Evet, bu şekilde bu kadar ilerlettim arkadaşlar Ee, bilekliğimizi. Dediğim gibi hem kolay hem basit, güzel bir bileklik. Gördüğünüz gibi tekrar gösteriyorum. Şu baştaki ipim ilk başta sürekli ortaya kadar bu ipimle bu şekilde çalışacağım. İkişer düğüm atacağım her bir ipe. Bir, iki. Sarı ile işim bitti. Şöyle yapalım. Kırmızıya geldim. Son ipim bu ortaya gelen. Bir ve iki. Sarı artık ortaya geldi. Şimdi diğer tarafı, sağ tarafı yapacağım. Sağ tarafı da aynı şekilde. Sağ kısmımızı da bu şekilde yapıyorum. Bir. Şu ipimi hareket ettiriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Mürdümle işim bitti. Beyaza geçiyorum. Bir ve iki. Ben şimdi küçük bir parça yapacağım. Sadece kapama kısmını da göstereceğim. Bir ve iki. Orta kısmında yine hiç fark etmiyor. Sağı solu iki düğüm attık. Şimdi bitiş kısmına gelince bitiş kısmını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şu ortadan iki tane ipimi ayırıyorum. Yani ikiye ayırıyorum. Normal pelik öreceğiz. Önce iplerimin uzun kısımlarını keseyim ben. Bitiş kısmını da göstereyim sizlere. Şöyle iplerimi ikiye ayırdım ve pelik, bildiğimiz pelik örüyoruz. Bu şekilde pelikler örüyoruz. Dediğim gibi küçük bir parça yaptım. O yüzden bitiş kısmını da göstereceğim sizlere. Bu şekilde pelikler örüyorum.
Ördükten sonra bu uç kısımlarını bağlayacağım. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana e, desteklerinizi bekliyorum. Evet, bu şekilde uç kısımlarını kesip çakmakla şu kısımlarını kesip yakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi küçük bir parça yapıp yapıyorum şu anda. Hem bitiş kısmını göstermek için çok uzatmak istemedim. Evet, iki kısmını da bu şekilde pelik örüyorum. Ve bağlayacağım bu kısmını da. Evet. Daha bir sürü videom olacak arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bu kısmı da bağlayayım hemen. Dediğim gibi uç kısımlarını yakabilirsiniz. Şu kısmı bu şekilde bağlamak için kullanacağız. Bir tanesini buradan, diğer kısmını da bağlarken buradan geçirip bilekliğimizi yapabilirsiniz. Yani bitiş kısmı bu şekilde. Şöyle küçük bir bilekliğimiz oldu. Bitmiş halde şu şekilde. Şimdilik herkese hoşça kalın.